Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece kolay olan hazır baklava yufkasından burma baklava yaptım. Bunun tarifini paylaşıyor olacağım. Şerbetini tam çeken tam kıvamında bu baklavanın tadına bayılacaksınız. Üstelik çıtırlığı günlerce geçmiyor. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz baklavanın tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Baklavamızın ilk önce şerbetini hazırlayacağız. Şerbetin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Tencerenin içerisine 5 su bardağı şekeri koyuyorum. 5 su bardağı soğuk suyu ekliyorum. Çeyrek limonun suyunu sıkarak kabuğuyla birlikte tencerenin içerisine koyuyorum. Ocağımızın altını yüksek ateşe açıyoruz. Şerbetimizi biraz karıştırıyoruz. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte duracak. Kaynadıktan sonra kısık ateşe getireceğiz. Fakat bu arada arada bir de karıştırın. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Ocağın altını kısık ateşe getirerek 10 dakika boyunca şerbeti kaynatıyorum. 10 dakikanın sonunda kıvamı oldukça güzel oldu. Ocağımızın altını söndürüyoruz. Şerbetimizi buz gibi soğutuyoruz. Baklava yufkalarının arasını yağlamak için 150 gram tereyağını erittim. 1 su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Bu iki yağı güzelce karıştırıyorum. Bir paket hazır baklava yufkası kullandım. Bu yufkalar gerçekten çok pratik oluyor. Baklavanın tadı da çok lezzetli oluyor. Üstelik çıtırlığı günlerce de geçmiyor. Baklavalık yufkayı alıyorum. Alt kısmındaki poşeti çıkartıyorum. Şöyle bir düzelttikten sonra kurumaması için üzerine nemli bezi koyuyorum. Bu aşama çok önemli. Eğer üzerine nemli bez koymazsanız baklava yufkalarınız kurur ve şekil veremezsiniz. Arasına bir su bardağı ceviz kullandım. Sizler isterseniz fındık ya da fıstık da kullanabilirsiniz. 2 adet baklava yufkasını alıyorum. Diğerleri kurumaması için nemli bezi tekrar üzerine koyuyorum. Baklava yufkasının dar olan kısmını değil geniş olan kısmını ön tarafa doğru getiriyorum.
Yufkaların üzerini sıvı yağ ve tereyağı karışımıyla yağlıyorum. Çok fazla bıcık bıcık yağlamanıza gerek yok. Çok hafif yağlayın, fırça yardımıyla da her tarafın yağ olmasını sağlayın. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. İnce oklavayı alıyorum. Baklava yufkasının uç kısmına koyuyorum. İki parmak boşluk bırakmıştım. O boşluğu oklavanın üzerine koyuyorum. Daha sonra iki parmak kalıncaya kadar cevizli iç harcından yufkanın üzerine yayıyorum. Ben cevizleri biraz iri yaptım. Böyle damağa geliyor ve daha güzel, daha lezzetli oluyor. Oklavayı çevirerek yufkanın sonuna kadar getiriyorum. Daha sonra orta kısmından başlayarak uçlara doğru büzüştürüyorum. Baklavamızı pişireceğimiz fırın tepsisini yağlamadık. Yağlamadan yapmış olduğum baklavayı üzerine koyuyorum. Yavaş yavaş hareketlerle yufkanın içerisindeki oklavayı çıkartıyorum. Tepsinin içerisine düzgün olacak şekilde koyuyorum. Bir paket baklavalık yufkadan bir tepsi baklava elde ediyoruz. Baklavalık yufkanın paketinde 800 gram yazıyor. Bu da büyük bir tepsi için yeterli. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay. Hiçbir açma işlemi yapmadan, hamurla uğraşmadan çok lezzetli baklava elde ediyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalında birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bütün yufkaların hepsini bu şekilde yaparak tepsiye koyuyorum. Tepsiye dizmiş olduğum baklavaları kesiyorum. Sizlere tavsiyem bu baklavayı fırında pişirmeden önce kesin. Üzerine daha sonra sıvı yağ ve tereyağı karışımından süreceğiz. Hem aralarına girmiş oluyor hem de kızardıktan sonra kestiğiniz zaman dağılma oluyor.
Kalan yağın hepsini baklavaların üzerine döküyorum. Fırça yardımıyla da her tarafın yağ olmasını sağlıyorum. Fırınımızı 180 derece alt üst ayara açtık. Hazırladığım baklavayı sıcak fırına götüreceğim. 40 dakika boyunca 180 derecede ısınmış fırınımızda baklavalarımızı pişirdik. Şerbetimizi buz gibi soğuttuk. Baklavaların ilk sıcağı geçtikten sonra şerbetle buluşturuyoruz. Bu aşamada fırın tepsisine elinizi değin, eğer eliniz yanmıyorsa şerbetle artık buluşturabilirsiniz. Şerbetledikten sonra 4 saatin sonunda baklavanızı servis edebilirsiniz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Servis tabağına aldığım baklavalık dilimlerin üzerini fıstıkla süslüyorum. Sizlere bir de iç dokusunu göstermek istiyorum. İri iri koymuş olduğumuz cevizleriyle çıtır çıtır çok lezzetli baklava elde ettik. Bu baklavayı isterseniz bayramlarda yapın, isterseniz çay saatlerinizde, isterseniz iftar için yapın. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Bu baklavayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.